Üretmemeli.
Bu arada Trabzonspor Hatayspor'la karşılaşacak. Bordo Mavili takım kafile ulaştı. Trabzonspor kupada elendikten sonra bu hafta Karadeniz derbisinde Çaykur Rizespor'u ligde 2-1 mağlup ederek moral bulmuştu. Bordo Mavili takım yarın Atakaş Hatayspor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek. Trabzonspor Bordo Mavili kafile havaalanından çıkıyor.
Cüneyt, Hatay'a beraber gitmiştik biliyorsun. Güzel bir havalimanı vardır Hatay'ın.
Evet, çok güzel bir şehrimiz.
Evet, şehir de çok güzel yalnız. Hatay'ın lige çıkması çok hoş oldu.
Ayrıca da çok özelliği olan bir kent.
Evet.
Yani o da insanı etkiliyor.
Tarihsel bir kimliği var.
Tarihsel kimlikten ötürü çok etkiliyor.
Yani.
Abdullah Avcı yönetiminde Trabzonspor bir kez daha belirtelim, Ziraat Türkiye Kupası'na veda etti ama bu hafta Çaykur Rizespor'u 2-1 mağlup ederek 3 puanın sahibi olmuştu. Yarın da Atakaş Hatayspor'la saat 16'da karşı karşıya gelecek Trabzonspor.
Yalnız kupada penaltıyı ligde atan oyuncu atsaydı turu geçmişlerdi. <laughs> Yani her şeye Baker geldi, topun üstüne oturdu ama kötü penaltı attı.
Son saniye penaltıları risklidir.
Bence orada sağlamcı olacaksın. Ortaya vuracaksın. <laughs> En güzel tarafı o.
Atanın psikolojisi de çok önemli. Önceden saptanacak şeyler onlar tabii.
Baker öyle duygulu bir oyuncu değil. Yani dolayısıyla o tür oraya atacak oyuncunun çok daha böyle buzdolabı gibi adam olması lazım.
Beşiktaş'ta Vedat kardeşim, Allah rahmet eylesin, rahmet istedi. Ondan sonra o hep penaltıları atardı kendi döneminde. Bir gün dedim ki ya hiç heyecanlanmıyorsun, heyecanlanmıyor musun dedim. Penaltıyı o kadar rahat atıyorsun ki sanki boşmuş kale gibi atıyorsun falan, toplara vuruyorsun. Niye heyecanlanıyorsun ki? Bir top, bir de orada kale var dedi. En kolay bizim yaptığımız iş. Yani o psikolojiyi anlatmak için bu örneği verdim.
Aynen.
O kadar rahat ki böyle rahatlığı duyan atmalı penaltıyı.
Gelelim Fenerbahçe'ye artık. Kemal Belgin. Fenerbahçe'de yüzler gülmüyor.
Ne? Yok canım, sana öyle geliyor.
Eleştiriler var Erol Bulut'a, takım tercihine, kadro tercihine.
Yok canım. Ya bak ben sana bir şey bak. Bak şimdi bir gün buradaki bizim kardeşlerimizden biri bugün tesadüfen ekranı geçerken diyor ki Ferdi ilk 11 oyuncusu değil Fenerbahçe'de. Ben sana soruyorum kardeş, kim Fenerbahçe'de ilk 11 oyuncusu? Bana bir saysana 5 kişi. Madem Ferdi'ye yakıştıramadın. Ya yapmayın biraz, yani bu ekranı takip edenler çok, etkilenenler çok, yazıları okuyarak etkilenenler çok. Yapmayın bunu. Yani Ferdi kaç yaşında abi? 22 mi 21 mi kaç?
21 olması lazım.
Ve Ferdi 21 yaşında şu oyun Sosa mı Fenerbahçe'de ilk 11 oyuncusu 36 yaşında? Yapmayın Allah aşkınıza ya. Neyse. Şimdi Fenerbahçe'nin sıkıntısı büyük tabii. Ama Allah'a şükürler olsun daha Erol Bulut kardeşimizin İstanbul'a gelmeden önce ama gelişinin kesinleşmiş olmasını bu programda kim söyledi? Sen mi söyledin? Yani iyi hatırlamıyorum.
Evet, beraberdik ben de.
Biz verdik bunu.
Ben de dedim. Ha, değil mi?
Aspor verdi.
Aspa. Ben de şunu dedim hatırlarsanız. Yapma Erol, kendine yazık ediyorsun dedim. Dedim mi bu lafı? Daha gelmedi.
Şahidim.
Daha gelmeden. Şimdi büyük firma iseniz sizin teknik direktörünüz de öyle büyük bir firma olacak. Şimdi firma büyük olmayınca Erol Bulut'un etrafına 6 tane eski oyuncu kaç? 6 tane mi? Kaç tane ben iyi sayamıyorum. 5 mi 6? Ya böyle bir şey olabilir mi? Dünyanın hangi ülkesinde var ya? Ya Beşiktaş takımında Sergen'in etrafındakiler kim abi?
Murat var yanında.
Hadi bir Murat'ı tanıyoruz. Fatih'in etrafında kaç kişi var? Bir Ümit
Bayağı var.
Onlar
Davala,
Levent Şahin var.
Selçuk var. Levent.
Selçuk Yeni o.
Ama onlar arka. Necati var.
Ama
Riera var.
yani şimdi ha tabii şöyle, Fatih Terim'in Galatasaray'daki konumu başka, Erol Bulut'un Fenerbahçe'deki durumu başka. Yani mukayese kabul etmez. Yani ya ne yapıyorsunuz ya? 18 tane transfer yapıyorsunuz. Aldığınız oyunculara bakın. İki tanesi 36 yaşında, bir tanesi 33 yaşında. Nerede sizin santrforlar ya? Hani kıyamet gibi vardı.
İşte oynadı Cisse, Ademi,
Thiam.
30 kaç yaşında Cisse?
Thiam.
O da 35 galiba değil mi?
35.
35. Yani
Valencia yok, Samat da yok. Sakat onlar.
onlar sakat. Ya bizim Osman Arpacıoğlu'nu çağırın işte, 70 yaşına geldi zaten.
Abi Karşıyaka'da oturuyor, elleme.
<laughs> Arar beni, sık sık konuşuruz.
Ya bu saydığın adamlar alınırken yere göğe sığdırılamayan bir mucize transferci vardı.
Evet. Evet abi.
Kimdi o?
Evet abi.
Emre Belözoğlu.
Evet.
Hiç ondan söz ediliyor mu şu sıralarda?
Yani
Yalnız Güven abi biliyorsun o transferlerin yapıldığında Beşiktaş'ın da santrforları yoktu. Galatasaray'da ne olacağı meçhuldü yani.
Ya
Trabzon'un santrforu falan, Charlotte falan gitmişti.
yani biraz da o zaman kendimizi, yani yorumcu kitlesi olarak kendimize bir çuvaldaz batıralım.
Beşiktaş şu anda ligin en çok gol atan takımı.
o en son maçla oldu.
En çok da çok yiyen, en gol yiyenlerden biri.
Evet. Şimdi şurada arkadaşlar çıkartıyorlar sağ olsun Ercan filan. Topla oynama yüzdesi Fener'de 61, maçı kazanan Antep'te 39. Bir doktor var.
Yorumcu biliyorsunuz. Fener TV'de yapıyor şimdi daha çok. Buraya da geldi birkaç sefer.
Kim, Kubilay mı?
Ha. Baba nasıl oluyor ya 39'a 61, 3-1 kazanıyor 39 sahip.
Gürkan.
Ha? Nasıl oluyor abi? Ya hep şunu anlatıyorum Levent, sevgili Güven, Cüneyt. Bir Fener Galatasaray maçını hatırlar mısınız Ali Sami Yen'de?
Evet.
Galatasaray maçı Fener ceza sahasının üzerinde oynadı. Hatta bir aralık Suat diyor ki o güne. O gün altı şey yok. Aman bizim Trabzon Temizkanoğlu'na. Ya o gün diyor Rüştü'nün yanına sen de geçsene diyor. O gün de libero. Ne?
2000 yılındaki maçı diyorsun.
Ya işte kayben bravo.
Johnson attığı golü 1-0'lık.
Emre Belözoğlu'na çarptı top.
Ve bir frikik oluyor. Johnson hayatında frikik atmamış.
Emre'ye çarpıp gol oluyor.
Geliyor ayağının dışıyla kesti top Emre'nin poposuna çarptı. Gitti kaleciyi kontrpiyede bıraktı. Gol oldu.
Taffarel'i.
Maçı Fener 1-0 kazandı.
Sergen o günkü maçta en az 6 tane kaçırdı.
Ha.
Sergen Yalçın Galatasaray'da oynuyor.
Yani onun için bırakın bu yorumları ya televizyonda. Halkı da yanlış kandırıyorsunuz ya. Yanlış yönlendiriyorsunuz ya. Topa bu kadar sahip olmak önemli değil. Topa sahip olduğun zaman iyi şeyler yapabilmek önemlidir.
Abi bu ne zaman bozuldu biliyor musun? 2004 yılında bu düzeni Yunanistan yıktı.
Ha,
Avrupa Futbol
Verdi topu
ha,
Şampiyonu.
Avrupa Futbol Şampiyonası. Ben de orada Erman abi beraberdik.
ha, ha.
Bir gol atıyorlar, maçı bitiriyorlardı.
Bitiriyor.
Maçta şöyle 70'e 30.
Evet.
70'e 30 şampiyon oldular.
Aynen. Evet.
2000 söylüyorum Fransa 2016 yılında biliyorsun şampiyonluğu kaybetti Portekiz'e. Portekiz verdi topu.
Evet.
Uzatmada bir gol attılar. Maçı aldılar. 2018'de dünya şampiyonu oldu Fransa. Final maçına bak. Topla oynayan Hırvatistan, şampiyon olan Fransa.
Tabii.
Bu dünya futbolu topla oynamak çok marifet değil. O tiki taka ile Barcelona'nındır bu şeye hakimiyeti vardı. İspanya milli takımıydı. Ha o bir ayrı bir konu. Ama böyle oyunculara sahip değilsen Kemal abiye katılıyorum.
Yani
Kişiye özgü, takıma özgü bir oyunu o
evet.
Bravo.
kadar.
Bravo Güven abi.
Hayır yani tabii. Bir de yani böyle vay işte %60. Ya kardeşim sen istersen %80 sahip ol. O topları aldığın zaman hiçbir şey beceremiyorsan ne işe yarar o? Bir tane adam geç bana.
İşte Denizli Alanya maçı.
Rakipten bir tane adam eksilt. Ha.
Evet.
80'e 20 falan böyle ya.
20, evet şimdi onu söyleyecek.
Evet. Evet.
Böyle bir şey yok yani. Ama Denizli kazandı 1-0.
Evet abi. Evet abi. Evet.
Hem de son 20 dakika falan da 10 kişiydi Denizli.
10 kişi bravo. Güven abi.
Ha 10 kişi de kaldı dediğinde.
10 kişi oynadılar evet katılıyorum.
Yani onun için bu yani
Kafayı buna takmamak lazım.
bu ekrandaki yorumcu arkadaşları bir kere daha uyarıyorum.
Abi bir istatistikçilik var.
Yapmayın ya.
İstatistikleri de doğru okumak lazım ve çok fazla ayrıntıya gidiyorlar.
Onu sen doğru okursun. O bizim programlarda sen doğru okursun onu.
18 sene evvel ondan sonra o da şunu şöyle atmıştı.
Allah için.
Dedesi de bilmem ne renk bilmem çamaşır giyerdi falan diye <laughs> şeyler söylüyorlar ya.
Yani.
Yani
Galatasaray'da öyle 57'ye 43 Karagümrük'e karşı.
O da yine o kafa kafa ama Karagümrük bunu böyle yapıyor.
Hay, yapısı o.
Topu sana veriyor. Tersini oynasa Galatasaray belki kazanacak.
Tabii yani Karagümrük'ün yapısı o, oyuncu profili o.
Tamamen topun arkasına hemen geçip çabucak orayı kalabalıklaştırıyorlar. Galatasaray'da zaten o eski tip oyuncu kalmadı. Adam geçen falan filan. Hele şey ne o Diagne muazzam geçiyor. Ondan sonra yani
Gelelim Fenerbahçe. Ercan Güzel yazmış. Erol Bulut nerede hata yaptı?
abi Erol Bulut'un yani hata gelirken yaptı en büyük hatayı da.
Gelirken yaptı dediniz siz de.
Yani Erol Bulut'un hata yapmaması mümkün değil. Etrafına bir bakın. Ya ben o kadar derin seyretmiyorum da yukarıdan yine pusula gelmiş abi aşağıya. Ah, yukarıdan pusula gelmiş aşağıya.
Oyuncu değişikliği için mi?
Ya bilmiyorum. Bir seferde ben gördüm. Ne maçıydı o şimdi hatırlatın, ben unuttum. Volkan, kaleci Volkan getirdi değil mi? Aşağıya.
O zaman Erol Hoca da eğer gerçekten bir müdahale söz konusu.